Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, kıymetli misafirler. Bugün Kasım'ın 10'u, Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 85. yılı. Onu vahlarla vahlarla anmak, 10 Kasım'ların ne kadar hüzünlü olduğu üzerinde konuşmak niyetinde değilim. Vakit ağıt yakma zamanı değil, vakit çalışma vaktidir. Atayı, atamızı, vatanımızın kurtarıcısı ve Cumhuriyetimizin kurucusu olan o dehayı çocuklarımıza özümsetme, daha da iyi anlatma vaktidir. Sevgili arkadaşlar, Atatürk toplumun her kesimini kucaklayan bir halk adamıydı. Köylüsüne, çocuğuna, gencine, öğretmenine, sanatçısına, sporcusuna, kadınına, askerine ve yaşlısına. Kısacası toplumun her kesimine değer vermiş ve destek olmuştur. Onun benim için en büyük makam ve ödül Türk milletinin bir ferdi olarak yaşamak bunun bir kanıtıdır. Bugün Büyük Atatürk'ün yolundan giden bizlere düşen görev, yüzümüzü geleceğe dönmek, ufkumuzu geniş, hedeflerimizi büyük tutmaktır. Bunu geleceğimize yönelik atılımlarımızın esin kaynağı haline getirmeliyiz. Atatürk'e saygının ve sevginin gereği budur. Türk ulusunun yüreğinde ölümsüzleşen Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü, baş öğretmenimizi ve onun silah arkadaşlarını bir kez daha gurur, özlem ve saygıyla anıyor, hepinizi sevgiyle selamlıyorum.